Özdemir İnce, Zahmeti sana sefası bana. Yazının adını önce nikahı sana, hizmeti bana diye düşünmüştüm ama baktım ki münafıklar tarafından müstehcene varacak kadar yoruma gebe, bunun üzerine saksıyı çalıştırdım ve mazbut bir ad buldum. İsterseniz siz de ad üretebilirsiniz. Külfeti sana geliri bana, yatırım sana kar bana, gayret senden, tahsilat benden, toplama senden, yeme benden gibi. Sözü on üçüncü Cumhurbaşkanı adayına getirmek istiyorum. yirmi iki Eylül iki bin yirmi iki tarihli Cumhuriyet Gazetemizin dördüncü sayfasında yer alan haberin Cumhurbaşkanı partisiz olsun başlığını okuyunca tepem attı. Aklıma yukarıda tırnak içinde yazdığım başlıklar geldi. Siyasetçiler yeni dönem Cumhurbaşkanı adayının niteliklerini tartışırken bir sivri akıllının siyasetçi olmayan birinin aday olmasını istediğini düşündüm. Oh ne ala! Ama haberin gerisini okuyunca durumun başka olduğunu anladım. Gelecek Partisi ise geçiş sürecinde Cumhurbaşkanı'nın partisi olması gerektiğini savunuyor. Bunu Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da on dokuz Eylül'de yaptığı açıklamada ortak aday kazanırsa partisinden istifa etmeli sözleriyle kamuoyuna duyurdu. Gelecek Partisi geçiş sürecinde çıkarılacak kararnamelerde altı partinin de söz sahibi olmasını öneriyor. Ayrıca geçiş sürecinde bakanların daha yetkili olması gibi önerilerde bulunuyor. Elbette partili biri aday olursa kuşkusuz partisinden istifa edecek. Gelecek Partisi malumu ilan ediyor. Sorunu nesnel bir mantıkla düşündüğüm zaman, yani emek ve liyakat açısından değerlendirdiğimizde C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'ndan daha önde bir aday yok. Gerisi, yani partili ya da partisiz bir başka aday olsun, armut piş ağzıma düş anlamına gelir. C H P dışındaki beş partinin genel başkanlarının adaylığı da, o partilerin göstereceği adaylar da nankörlük ve vefasızlık sayılır. Beş partinin böyle bir şey düşüneceğini sanmıyorum. Gelelim altılı masa dışında kalan partilerin takınacağı tavra. H D P, altılı masanın aday konusunda kendisiyle görüşmesini istemekte. Altılı masanın adayına karar verirken H D P ve sol partiler Emek ve Özgürlük İttifakı olgusunu hesaba katmayacağını düşünmek deliliktir. Belki H D P ile görüşmeyi düşünebilirler ama bu H D P'nin arzu ettiği gibi bandolu mızıkalı gösteriyle olamaz. Bu siyasal açıdan sakarlık olur, A K P ile M H P'nin ekmeğine yağ sürer. İttifakın kendi adayını göstermesi ve işi ikinci tura bırakması da göle yoğurt mayalamaya benzer. Gelelim C H P'nin durumuna. M H P'nin kazığı Ekmeleddin İhsanoğlu'yla bir centilmenlik ve şövalyelik örneği olan Muharrem İnce'nin adaylığında düştükleri tuzağa tekrar düşeceklerini sanmıyorum.
İkisi de kumardı. Bu seçimde kumarın yeri yok. Şimdi Kantar gibi bir hakem var. Kantar hem aday seçiminde hem de Cumhurbaşkanlığı seçiminde hakem olacak. Bu seçim kader seçimi. Ya demokratik cumhuriyet ya İslamcı diktatörlük. Başta A K P dönemi vurguncuları olmak üzere neoliberalizm meftunu işverenler, gayrimeşru kazanç peşinde koşanlar, kamusal ekonomiden nefret edenler ve halifelik düşleri görenler Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını kesinlikle istemiyorlar. Bu ortak tepki onun Cumhurbaşkanı seçilmesinin ne kadar isabetli olacağının göstergesidir. Herhangi bir partinin ya da bir topluluğun C H P içinden birini Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı aday göstermesi düpedüz terbiyesizlik olur. Ayrıca sağın yetmiş iki yıllık bozgunu unutup altılı masanın önderliğinde sağdan birinin aday yapılmasını düşünenler de olabilir. O zaman hasta istediğini yiyebilir. Özdemir İnce.